Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar, İnternetten Para Kazanma Mekanı YouTube kanalının sahibiyim. Bugün sizlere Clickbank ile nasıl para kazanılır bunu göstereceğim. İlk olarak Clickbank'ten bahsetmek gerekirse Clickbank nedir? Clickbank sanal ürünlerin satışa sunulduğu bir sitedir. Yani diyet listesi, zayıflama listesi, spor programı, tur programı, yemek tarifi gibi sanal ve genellikle PDF tarzında ürünlerin satışa sunulduğu bir sitedir. Ve biz bu sitede nasıl kazanç sağlarız? Sitedeki ürünleri satışını yapabilirseniz eğer, her ürün için belirtilen fiyatlardaki tutarlar sizlere geri ödenir arkadaşlar. Yani 50 dolarlık bir diyet listesi vardır ve bunu satarsanız size 15 dolar para vereceğini söyler. Siz bunu gerekli kanalları kullanarak satışını gerçekleştirirseniz eğer, yani Facebook, Twitter, YouTube, Instagram ya da kendi web sitenizden satışını gerçekleştirebilirsiniz. Yani her halükarda sizin linkinizden gerçekleşen tüm satışlar için para kazanırsınız. Ve çok karlı bir iştir. Yani 50 dolarlık bir ürün size bir seferde 20 dolar kazandırabilir. Ve günde siz sadece bir ürün satsanız bile siz bir günü kurtarmış olursunuz. Yani günlük 20 dolar düşünün. 30 gün boyunca yaparsanız 600 dolar çarpı 2,5 deseniz 600 dolara yaklaşık 1,5 milyar para yapar aylık. Ve bu işi yapmak güzel olduğu kadar zor da. Yani sosyal ağlarda cambaz olmak gerekiyor. İnternet üzerindeki kanalları iyi kullanabilmek gerekiyor. Ve zeki olmak gerekiyor satış yapmak için. Ben size bugün hesap açmayı göstereceğim. Nasıl hesap açıyoruz? İlk önce Clickbank sayfasına geliyoruz yukarıdan. Şimdi bir de geri gitmek var. Evet, burada zaten kendi tanıtımlarını yapıyorlar, bahsediyorlar. Mesela şu anda gördüğünüz gibi Vodolo Green diye bir ürün 90 dolar. Siz bunu sattığınız an ya da satışı satan alan kişinin satın alması durumunda sizin linkinizden siz direkt para kazanmaya başlamış olursunuz. Gördüğünüz gibi ürünlerin fiyatları burada. 12 dolar, 57 dolar ve bunlar size çok ama çok kar getirecek ürünler. Devam edelim. Genelde hangi ürünleri kullanırlar satmak için? Zayıflamak, diyet, dini kitaplar, böyle bunun üzerine genelde PDF'ler satışa sunulur. Ben size üye olmayı göstereceğim. Create account, yani hesap oluştura geliyoruz. Yükleniyor. Burada dil var, gördüğünüz gibi İngilizce yapıyoruz. İsterseniz İspanyolca biliyorsunuz, İspanyolca yapabilirsiniz. Fransızca biliyorsunuz, Fransızca yapabilirsiniz. Burada country diyor. Buraya bulunduğunuz il yazabilirsiniz.
Tabii ki Latin alfabelerini kullanarak ya da London yazın. Fark etmez. Buraya isminizi first name, bir saniye. Buraya biz Muğla yazalım yine. First name, last name, adres. Evet arkadaşlar. Telefon numaranızı girin buraya. Ve buradan link HTML'yi seçin. Seçtikten sonra nickname'inizi ister. Nickname'inizi yazın. Ve pasaport. Pasaport kurallarında iki tane büyük harf, iki tane küçük harf, iki tane numara ve iki tane sembol kullanmanızı istiyor sizden. Yani şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi Paye hesabınız varsa Paye isminizi yazarsınız buraya ödeme şekli olarak. Ya da ödenecek isim olarak yazabilirsiniz. Mesela Çağlar yazın buraya. Ve aşağıda Clickbank sözleşmesini okuduğunuzu beyan ederek. Tabii ilk önce şuraya WWY2BQ dedikten sonra kontraktın sonuna kadar gelin. Sonra tıklamanız için şey açılacak size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Support, pardon, 2'yi yazmamışım. 2. Evet. Country diyor. Western adresinde Latin alfabesini kullanarak yazacağız. Yani I olacak. Halde. Ya da böyle gerçek adres yazmama gerek yok. Buraya Günler her yerde 1122 sokak yazabilirim. Buraya Muğla'ya dediğim gibi Muklu olacak. Türkiye doğru. Telefon numaranızı girin arkadaşlar siz. Buraya hangi ülkedeyseniz Türkiye. Evet. Burası tamam. Gördüğünüz gibi buraya da bir tane telefon numarası sallıyorum ben. Tamam.
Bu aşamaları yaptıktan sonra aşağıdan gördüğünüz gibi açıldı. Yani kaydınızı gerçekleştirmeniz için şuna tıklamanız gerekiyor. Buna tıkladığınız anda Gmail'inize bir onay kodu gider. Gmail'inize gidip onay kodunu tıkladıktan sonra hesabınız onaylanmış olur. Benim hesabım önceden olduğu için ben direkt hesabıma gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu bilgileri yazdığınız zaman Latin alfabesine uyarak ve eksiksiz bir şekilde sisteme kaydınız gerçekleşir. Ben şimdi geri gidiyorum. Çünkü daha önceden üyeyim. Burada login diyoruz. Burada gördüğünüz isim çıktı. Pasaportumu giriyorum. Evet, tıkladığımız zaman şimdi neyi almadı? Merak konusu. Evet, şöyle yapalım. Galiba şifremi unuttum. Olabilir böyle şeyler. Binlerce şifreyle uğraşıyorum günlük. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dashboard, sizin satışınızı gösteren şey var. Burada günlere göre kaç kişi satıldığını, ne kadar kazandığınızı görebilirsiniz. Nisan ayı boyunca mesela burada gösterilmiş günleri, tarihlere göre. Burada da gördüğünüz gibi sattığınıza göre oranlar, satış oranlarınız var. Şimdi bu sayfa gelir. Siz buradan Market Palace dersiniz. Yukarıdan. Evet. Buradan bir kategori seçersiniz. Mesela kategoriniz ne olsun? Mesela sağlık ve fitness olsun mesela. Sağlık ve fitness tıkladığınız zaman ürünler gelir karşınıza. Popüler olan ürünler. Mesela burada size sattığınızdan %70 verecek. Düşünün. 34 dolarlık bir ürünün %70'i size gelecek satarsanız eğer. Buradan Promote dersiniz. Mesela buradan size bir ID ister. Optical ID. Hangi kanalı kullanmak istiyorsanız o kanalı yazarsınız. Ya da direkt kendi isminizi yazarsınız. Çağlar 48 Create dersiniz. Oluşturur ve gördüğünüz bu link ile bu ürünü sattığınız zaman, yani şimdi düşünün. Adam geldi YouTube'a. YouTube'un videonun altında bu link var. Bu linke tıkladığı zaman böyle bir şey açılır karşısında adamın. Evet. Şimdi bu açılır. The Diabetes Work Breakthrough diye bir site. Breakthrough diye.
Bu siteden adam gelir. Sizin linkinizle gelmesi lazım. Geldiği zaman gördüğünüz gibi burada bir sürü yer alır.
This is an important message to diabetics from the doctors at the International Council for Truth in Medicine.
Ama sizin linkinizden geldiği için buraya satmanız durumunda siz kazanırsınız.
A breakthrough in diabetes has been achieved.
No time watch video diyor.
If you have diabetes, pre-diabetes, or
Yani video izleyecek zamanım yok, direkt tıkla. Direkt tıkladığı zaman bile adam burada yazılı olarak bilgiyi gördüğü zaman bile gördüğünüz gibi burada ürünün içeriği var. Yani sizi bu kısım sizi ilgilendirmiyor. Sizi ilgilendiren kısım linkten kişileri sokabilmek. Linkten kişileri soktuğunuz zaman siz paranızı kazanırsınız. Yani linkten satış gerçekleştiği zaman paranızı kazanırsınız. Şu an sizin referansınız ile adam geldi bu sayfaya. Bu sayfayı kapatalım. Başka bir sayfa deneyelim. Bu sayfadan ayrıl. Aynı şekilde diabetes testi var mesela 38 dolar 03 sent. Ve burada size %76'sını satma garantisi sunuyor. Burada yükselişini görebilirsiniz. Favorisini. 288 diyor mesela. Arkadaşlar. Promote dersiniz aynı şekilde. Linki alırsınız. ID'nizi değiştirebilirsiniz. YouTube'dan satmak istiyorsanız takip etmek için YouTube yazarsınız buraya. Instagram'sa Instagram yazarsınız. Ya da Twitter'sa Twitter yazarsınız. Yani neyse artık kanalınız, yani satış yönteminiz ya da unutmayacağınız bir isim olsun, yazarsınız. Create dediğiniz zaman link alırsınız, mesela number olsun, numara olsun. Create dersin, oluştur dersin, number linkin oluşur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sizin linkinizdir. Daha sonraki videomda nasıl Clickbank linklerini YouTube ve başka sosyal ağları saklayabiliriz ki bu çok önemli. Çünkü YouTube'da yorum yaptığınız zaman videonun altına her yorum video görünmez, yani videoların altında yorumlar görünmez. Çünkü reklam içerdiği için yorum. Yani şu link reklam içerdiği için, reklamımız içerdiği için göstermez YouTube'da. Ben size bunu saklamayı da göstereceğim daha sonraki zamanlarda. Şimdi sadece hesap oluşturmayı gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ürünleri satarak para kazanabilirsiniz. Mesela Venüs Faktör var burada. Gördüğünüz gibi. Satış fiyatı 31 dolar. Size bırakacağı %93. Zaten bu ürünler niye bu kadar çok para bırakıyor size sorarsanız kendi kendinize eğer, bu ürünler hiçbir masrafı yok. Yani karşı tarafa hiçbir masrafı yok. Çünkü bunlar genelde bilgisayar üzerinden yazılmış PDF tarzında şeyler. Yani 20 sayfalık bir diyet listesi. Yani adam bundan bir maliyeti yok. Satar, siz bunu sattığınız takdirde zaten adam kar ediyor. Yani 30 dolar satıyorsunuz düşünün. Kişiye bundan her kişi için 5 dolar kalsa ve sizin gibi 1000 tane Clickbank kullanıcısı bu ürünü satsa adama günlük 5000 dolar getirir. Adam sadece 20 sayfalık yazdığı yazıdan dolayı 5000 dolar kar alır. Siz de buradan 15 dolarınızı alırsınız, yolunuzu devam edersiniz. Böyle günde 10 tane ürün satsanız 15 çarpı 10 dolar desek standart 150 dolar günlüğünüz. Yani işi yapabildikten sonra, satışı gerçekleştirebildikten sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünleri bu listeden seçebilirsiniz. Kategorileri buradan seçebilirsiniz. Mesela General var, Men, erkek sağlığı mesela.
Burada erkek sağlığına gelirsiniz. Erkek sağlığı ile uygun ürünler satabilirsiniz. Mesela güzellik ürünlerini satabilirsiniz burada. Diyet ve zayıflama ürünlerini satabilirsiniz. Siz artık hangisini daha çok satacağınızı düşünüyorsanız o ürünü satmakla uğraşırsınız arkadaşlar. Burada partner offer, yani iş ortaklığı için bir yer var. Oraya da bir bakalım ne varmış. Çok oldu girmeyeli. Burada da sizin partnerliğinizi onaylar. Bunlar da bu sisteme dahil çalışan partnerler. Çok güvenilir bir sistemdir. Yani dünya üzerinde milyonlarca bir kullanıcısı var Clickbank'in. Ki sen ismini siz de mutlaka duymuşsunuzdur bir yerlerden. Clickbank ismini. Şimdi setting'e gelelim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi e-mail format HTML olarak bende de. Ödeme alt limiti 100 dolar. Yani 100 dolar satış yaptığınız zaman paranızı hemen çekebilirsiniz hesabınıza arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bağlantı adresleri yazıyor. Gördüğünüz gibi mesela edit diyelim. Payment'i düzenle diyelim. Bu benim için 100 dolardı. Siz bunu 10 dolar yapabilirsiniz. Çekmek istediğiniz 50 dolar yapabilirsiniz. Kendine çok güvenen arkadaşlarımız 1000 dolar yapabilirler. Yani 1000 dolar olunca parayı çekebilirler. Ve evime bir mail gelecek. Yani evime bir posta gelecek. Posta üzerinden paramı kendimi doğrultuktan sonra çekebileceğim arkadaşlar. Siz de kendinize göre burada ödeme seçeneğini tıklayarak uygulama seçeneğine tıklarsınız. Ama dediğim gibi Marketplace, seçmek istediğiniz kategori, mesela mobil olsun. Mobil üzerine yazılmış PDF'ler. Zaten burada resimler ve genelde PDF'lerden oluşur. Mesela bir örnek ile göstereyim size ne sattıklarımı. Promote dersiniz. Mobil dersiniz. Create dersiniz. Linki alırsınız. Bu linki almanız lazım. Ürünü sattığınız zaman bu link üzerine size para ödeyecekler. Yani bu linkin sahibi sizsiniz ve sizin hesabınıza para gelecek bu ürün satılırsa. Bu sizin linkiniz üzerine satılırsa. Yani sizin linke tıklayıp satılırsa. Mesela gördüğünüz gibi burada bir tane video yer alıyor. Böyle bir site yani bu. Ne yapıyorlar bu sitede? Telefonlar için gerekli parçalar satıyorlar. Gerekli bilgiler satıyorlar. Bu ürünü satmanız durumunda size ödemeniz Clickbank tarafından yapılır. Bu şirket tarafından değil. Ve siz paranızı alırsınız. Gördüğünüz gibi mesela aşağıda Affiliates var mesela. Affiliates derseniz inelim aşağıya doğru. Bir kanıt göstermek amacıyla. Sanırım böyleydi galiba. Ben de bayağıdan beri girmiyorum siteye. Yani sisteme sadece bugün video çekmek için geldim.
Neyse. Siz zaten genelde gönderdiğiniz linkten kendi şeyinizi görürsünüz arkadaşlar. Aşağıda sizin isminiz yazar. Bazı sitelerde de. Diyorum. Clickbank'i de böylece açıklamış oluyorum. Hepinize iyi seyirler, iyi kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha yeni videolardan haberdar olmak için.